Evet, yine işten geldik. Saat 7 Ağustos Çarşamba 07.55 sabah. Kızımız çok acıkmış, mama beklemiş. Gelir gelmez mamasını verdik kızımızın. Kızım çok mu acıktın? Pamuk. Nasıl yiyorsun kız o mamayı? He? Nasıl yiyorsun kız? Pamukcuğum. Kızıma kuru mama koyduk. Afiyetle yiyor. Büyümeye başladı sanki maşallah. <laughs> Kızım. Pamuk. Hiç bu saatlerde uyuyor göremiyoruz. Hep uyanmış oluyor işten geldiğimde. Sanki yemeği var ocakta. Sanki bulaşık yıkayacak. Sanki çamaşır var, sanki ütü var. Anca yemek yiyor, su içiyor, top oynuyor maşallah. Rabbim nazarlardan saklasın kızımızı. Çok tatlı, alıştık. Senin o ağzını yerim, senin o ağzını. Bayağı acıkmış kızım ya. Bayağı acıkmış benim bir tanem ya. Ay kızım benim, bayağı acıkmışsın sen. Senin o ağzını yerim, senin o ağzını. Senin yerken o çıkardığın sesi yerim ben. Seni yaradana kurban olayım. Senin renklerini yerim ben. Evet arkadaşlar. <laughs> Bayağı acıkmış kızımız. <laughs> Maşallah bir soğuk hepsini yiyecek gibi. Ye kızım ye. Ye bir tanem benim, ye. Hadi Pamuk. Sen yedikçe biz daha mutlu oluruz. Değil mi Pamuk? Ha, ye ki büyü. Böyle kalmanı daha çok istiyoruz ama. Oh, yemeğimizi yedik, suyumuzu içiyoruz. Ne güzel. Allah'ıma şükürler olsun. Pamukcuğum.
Senin o çıkardığın sesi yerim ben ya. Bakın arkadaşlar. Ne güzel ses çıkarıyor. Bak. <laughs> Senin o şapırdattığın ağzı yerim ben. Hah. Senin o dilini yerim. Senin o dilini. Senin o dilini yerim ben. Evet, karar veremiyor arkadaşlar. Biraz daha su içeyim dedi. Ay yavrum benim. Harika bir ses çıkarıyor. Oh. Şimdi topu olsa top oynayacak. Oh, doydu Allah'a şükür. Doydu mu kızım? Şimdi nereye gidiyor bakalım. Yemeklerini yedi, suyunu içti. Heh, şimdi nereye gidecek? Kız? Nereye gideceksin şimdi kızım? Heh, ayağını da yaladı. Ha. Kızım gel be. Gel biraz hadi gel biraz seveyim seni. Gel küçüğüm. Gel aşkım. Aşkım. Gel. Gel kızım buraya. Gel. Pis, pis, pis. Kızım. Bak. Gel kızım. Ah. Gel kızım. Topa nasıl bakıyor ama gelmiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz, yani bu saatte videomuz bu kadar. Gün içinde inşallah video çekmeye çalışacağız. Hepinize hayırlı günler.